Deneyeceğim mi?
Nedir o?
Vereyim mi?
Pasta mı bu şey mi ya?
Bir, iki, üç. Evet, iki yüz derece ben yirmi dakika ayarladım fırını. Ee, insanın bunu evlenmeden önce gerçekten okuması gerekiyor. Acı biber resmi var. Bu neymiş? Biraz, biraz acele edin. Çok yumuşayınca da böyle yapışıyor. Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden bu hafta da merhabalar. Umarım keyifler yerindedir, bomba gibisinizdir. Oruçtan sonra hani iftar yapıyorsunuz ya, iftardan sonra insanın canı hep böyle bir şeyler atıştırmak istiyor. O yüzden ben de size böyle küçük atıştırmalıklar yapıyorum bu hafta. Ne yapıyorum? Böyle susamlı çubuklar diyeyim ben size. Böyle pesto sosuyla yapılan susamlı çubuklar. Deneyin, çok hoşunuza gidecek, yapacaksınız. Eminim ben yapacaksınız, deneyeceksiniz. Lütfen bana da yazın altına. Tamam mı? Şimdi bu küçük kare hani satılıyor ya marketlerde. O hamurlardan hazır açılmış. O hamurlardan var. Susamımız var. Susam aldım. Bir tane yumurtanın akı var. Akını süreceğiz. Bu da pesto. Pesto sos. Parmesanlı, içinde basil var. Bir de işte fındık fıstık kırıkları. Hazır bunlar. Zaten hazır satılıyor. Aynı şekilde bu da pestonun domateslisi. İçinde yine fesleğen var, parmesan peyniri var. Bir de e, domates var, kurutulmuş domates. Bunların karışımı ile ben size çıtır çubuklar hazırlayacağım. Her mutfakta bir makas şart. Bu benim mutfağımın makası. Onsuz yapamıyorum. Her şeyi onunla açıyoruz çünkü. Şöyle dedim ya, hazır. Görüyorsunuz değil mi? Dur bunu çökelim de şuradan. Kırılma lütfen. Kırılma ne olur. Şöyle bak. Bak kırılma, gebertirim seni. Niye kırılıyor bu? Birazcık sıcağa mı ihtiyacı var? Veririz ona sıcak. Şöyle dolaptan önceden çıkarın ki biraz yumuşasın. Ben biraz geç çıkarmışım galiba. Hafif şurası çatladı çünkü. Olsun, önemli değil. Biz oradan bir çentik atıveririz. Oradan keseriz. Zaten çubuk olacak ya, çok da önemli değil. Ama dediğim gibi biz bunları bir de böyle döndüre döndüre şekil vereceğimiz için o yüzden hamurun biraz yumuşak olması lazım. Şu tahtayı hiç sevmedim. Çıkaralım şöyle. Bu tahtayı buraya atalım. Sonra ne yapalım? Şöyle yapalım. Şimdi bu hamuru şuradan böyle tam ortadan ikiye bölüyorum. Tamam mı? Sonra şöyle de buradan da ikiye böldük. Ne oldu? Dörde bölmüş olduk. Dörde böldükten sonra şuradan bir kaşık alalım. Bu kaşık yardımıyla İlk önce böyle birinci katına şöyle koyuyorum. Görüyorsunuz değil mi? Pesto. Ay dur bir dakika. Şununla yapalım da bunu koyamadım. Şöyle bu partına şöyle pestoyu sürüyoruz. Parmesan fesleğen var içinde. Bu parmesanlı pestoyu böyle sürdük. Tamam mı? Sonra bu, bu katına da süreceğiz parmesanlı pestoyu. Fesleğen sever misiniz? Ben bayılırım. Özellikle şeye çok yakışıyor. Makarnalara çok yakışıyor. Mesela bu pesto sosuyla makarna da yapabiliyorsunuz. Hazır. Hemen makarnayı haşla, pesto sosunu dök. Yalnız dikkat edin, pesto sosunu makarna yaparken yağın içine atmayın, yanmasın. Bu sefer makarnanız kara kara olur böyle. Bunu da sürdük. Sonra arkasından domatesli olan pesto sosumuzu alıyoruz. Bunu da bu katına sürelim. Çıtır çıtır olacak. Çıtır çıtır. Okey. Sonra ne yapıyoruz? Bu domatesli olanı alıp, gel yavrum evladım, bunun üstüne koyuyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Sonra bu pestolu olanı, domates pestolu ve domatessiz pestolu. Hoppa. Onu da aldık. Onu da bunun üstüne böyle bir güzel koyduk. Sonra şunu da alıyoruz. Bu burada çatlamıştı. Neyse, bunu bunun üstüne koyabiliriz. Yalnız biraz acele edin. Çok yumuşayınca da böyle yapışıyor. Bu sefer şey oluyor. Neyse ki böyle hani böyle perfect şey olması gerekmiyor yani. Hani düzgün olması gerekmiyor. O yüzden şanslıyız. Yoksa düzgün yapamayacağız. Sonra ne yapıyoruz? Bakın. Bunları şöyle şöyle kesiyoruz. Tamam mı? Şöyle. Dedim size çok basit tarifler ya. Acayip basit. Misafiriniz geldiğinde bile bunu yapabilirsiniz. Ama dolabınızda mutlaka şu pestilden olması lazım. Sonra bunu elimize alıyoruz. Böyle bir, iki, üç diye çevirip yağlı tepsimize koyuyoruz. Bakın tekrar gösteriyorum. Basit. Hatta bunu evde çocuğunuz varsa hep beraber yapın ki onun da el becerileri gelişsin. bir, iki ve üç. Gördünüz mü? Şöyle.
Tadam! Güzelliğe bak. Çocuklarınıza bunları öğretin arkadaşlar. Ben bilmiyorum, ben yapamam, ben edemem demesinler. Bakın. Bir, iki, üç. Neden? Meslek seçerken gerçekten sevdikleri mesleği yaparlarsa, sevdikleri işi yaparlarsa o onlara iş gibi görünmez. Onların hobisi gibi olur. Ve inanmazsınız, biz çok geziyoruz. Çok gezdiğimiz için, çok ülke değiştirdiğimiz için şeyin farkındayız. Yani bu restorancılığın nasıl güzel paralar getirdiğinin, aşçılığın özellikle böyle onların farkındayız. Lütfen çocuklarınızı böyle bu tip şeylerde başarılı olmaları için destek olun. Mutfağa sokun onları. Belki gerçekten de çok iyi becerileri var, el becerileri var. Siz bile bunun farkında değilsiniz. Siz farkında olmazsanız o nasıl fark edecek? Birlikte birkaç yemek yapmayı deneyin. Bakalım ne diyecekler. Belki çok hoşlarına gidecek gerçekten. Hep birlikte sizinle hep böyle mutfağa girmek isteyecekler. Üç kere çevirdim bak, gördün mü? Çok konuşuyorum yine. Ne yapayım? Bir, iki, üç. Bir de şey olayı var, bilir misiniz? İnsanın elinin lezzeti olayı var. Bu, ben buna inanıyorum gerçekten. Bazı insanlar ne kadar uğraşsalar da böyle çok lezzetli yemekler yapamıyor olabilirler. Ama işte onlara o el geçmemiştir. Valla övünmek gibi olmasın. Benim yaptığım yemeği insanlar çok seviyor yani. Misafirlerimiz falan bayılıyor. Hele hele geçen akşam e, alt komşumuzu, yani bizim ev sahibini yemeğe çağırdık. Onlara çok güzel balık yaptım. Sonra şirimp yaptım. Şirimp sote böyle sarımsaklı. E, çok güzel green, böyle yeşil bir salata yaptım. Şakşuka yaptım. Tabii onlar bu Türk yemeklerini bilmiyorlar. Ne zaman biliyorlar? İstanbul'a gitmişler. Orada restoranlarda yemişler. Onları biliyorlar sadece. Bu yaptıklarımı yediler. Allah'ım yarabbim. Böyle görmeniz lazım. Gidene kadar teşekkür ettiler. Çünkü belli yani, insanların yüzünden belliydi. Ay ben de burada kendimi övüyorum ya. Ama ne yapayım, çok beğendiler. Allah Allah. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Fırınımızı iki yüz dereceye ayarlayalım. Bunlara yumurta sürmeden önce. Şimdi ne kaldı? Şu kaldı. Bunu da göstereyim. Bakın. Şöyle. Burada yumurta sarısı var. Yumurta sarısını, ama kusura bakmayın, ben elimle süreceğim. Çünkü benim fırçam yok. Fırça almayı unutmuşum. Yani yeni taşındığım için hani o yüzden fırçam yok yani. Ne yapayım? Şimdi fırçam yok diye de size çubuk yapmayacak mıyım? Tabii ki de yap. Bir de yemeği yaparken püf noktalarından bir tanesi de yaptığınız yemeğin içine sevginizi katmak. Ben de bunu ellerimle, ben değmeden yapamam yani. Hani böyle eldivenle eldivenle yap diyorlar ya, okey tamam hadi yap da, ama o sevgi geçmiyor plastiğin arkasından.
Geçmiyor, ne yapayım yani. Böyle ben geçirebiliyorum. O yüzden de lezzetli oluyor. Görüyor musunuz? Mutlaka çocuklarınızla deneyin. Çocuklarınız da çok sevecek. O kadar kolay ki. Hani kıvırma kısmında tabii böyle hani üç kere döndüreceksiniz dedim ya. O kısımda çocuklara görev düşüyor. Öbür günde biraz acele etmeniz gerekiyor. Hamurunuz çok cıvık olmayacak, hamurunuz çok katı da olmayacak. Çok katı olursa dediğim gibi çatlıyor. Çok da cıvık olursa dönmüyor. Bir de bende şey var. Susam var. Ama siz isterseniz hani çörek otu da buna koyabilirsiniz. Bilmiyorum, çörek otu da çok yakışır. Seviyorum ben böyle şeylerde çörek otu hoş oluyor. Poğaçalarda. Bunu da attık. Böyle. Görüldüğü üzere tepsimiz hazır. Kaç tane çıktı? iki, dört, altı, sekiz, on adet. Tam bizlik. İki kişiyiz. Tam bize göre. Çocuklar yok ya. Ne yapalım? Hadi bakalım. Fırınımız ısınsın. Fırının içine girsin. Ne dedik? Böyle üstü altın sarısı olana kadar kızartıyoruz, pişiriyoruz. Hafif üstü güzel böyle güzel altın sarısı olsun böyle. O zaman lezzetli olur. Bu çubukları da böyle isterseniz bu pesto sosları batır batır yersiniz. İsterseniz öyle çayın yanında atıştırmalık olarak yersiniz. Bundan çok lezzetli atıştırmalıklar. Evet. Fırınımız hazır. Fırına gidiyoruz. Evet, iki yüz derece ben yirmi dakika ayarladım fırını. Şimdi hemen bunu alalım. Fırının içine koyalım. Evet, böyle. yirmi dakika kontrolle gideceğiz ama, tamam mı? Evet, çıtır çubuklarımız pişerken ben size bu hafta film önermeyeceğim. Bu hafta size Doğan Cüceloğlu'nun bir kitabını öneriyorum. Evlenmeden Önce diye bir kitabı var. Evlenmek isteyen arkadaşlar varsa ya da düşünüyorsa ileride evlenmeden önce lütfen bu kitabı okusunlar. Ondan sonra evlilik adımları atsınlar. Çünkü çok önemli bir kitap bence. İnsanın bunu evlenmeden önce gerçekten okuması gerekiyor. Şundan da bahsedeyim mi? Şimdi yemeği yapıyorum, bir yandan böyle dudaklarım yanıyor. Böyle acı acı böyle bir, bir şey var, his var dudağımda. Allah Allah diyorum, bu acı tat nereden geliyor bana? Meğersem ben bu ruju sürdüm. Sonra bir baktım bu rujun üstünde şey yazıyor. Acı biber resmi var. Bu neymiş? Maybelline'miş. Maybelline'in böyle Plump diye bir acı biberli. Şurada göstereyim ben size yakından. Dur, uzak kaldım. Göstereyim mi şöyle bak. Şu ruju Yani dudağıma sürdüm. Böyle acı acı yanıyor. Dudaklarıma böyle şiştiğini hissediyorum. Harbiden de bunun için acı biber koymuşlar. İnsan böyle bir süre bir, bir tedirgin oldum. İlk önce dedim bu acılık nereden geliyor? Sonradan anladım. Hadi dedim bunu size de bahsedeyim. Çünkü böyle büyük dudak istiyorsanız o zaman süreceğiniz bunu. Ben yanlış almışım maalesef. Neyse ne yapayım. Sürüyoruz artık. Süreceğiz artık. Evet, kullandığım ürünleri de şöyle yakından göstereyim mi size? Belki almak istersiniz. Şöyle pesto. Bildiğiniz yeşil. Bu da domatesli pesto. Şöyle. Bunu da göstereyim. Migros'larda bulursunuz büyük ihtimalle. Susamı zaten biliyorsunuz. Bu da böyle hafif pastri. Bu da böyle. Ve susam. Bu her yerde var zaten. Kaç malzeme? dört adet. Only dört. Böyle çok büyük şeyler değil yani. Kolaylıkla yapıp yiyebileceğiniz. Hadi bakalım, bekliyoruz. Zilin sesini duyduk. Yarışma başladı. Bakalım. Çok güzel görünüyor. Kapatalım şöyle. Bakın. Şöyle. Şöyle göstereyim mi? Şöyle. Çok güzel görünüyor mu? İyi, yine sıcak. Soğuması lazım. Her şeyi yememiz için ilk önce soğuması lazım. Bakın. Ay ay ay. Çok tatlılar. Çok güzel görünüyorlar. Golden golden oldular. Evet. Biraz bekleyelim soğusun. Sonra hep beraber tadına bakarız. Burada benim altınlarım. Golden gibi oldular benim böğürtlerim. Çıtır. Çıtır çıtır oldular vallahi çubuklarım diyeyim. Şöyle. Şunu koparalım. Hmm. Çok lezzetli. Çok güzel. Ne diyeyim? Afiyet olsun bana. Ellerime sağlık. Yapın, deneyin. Yorumları bırakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu haftalık da bu kadar. Bu hafta size kitabı da önerdim. Takip etmeyi unutmuyoruz. Abone olmayı da unutmuyoruz. Like atmayı da unutmuyoruz. Hiçbir şeyi unutmuyoruz, tamam mı? Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgi saygıyla. Hoşça kalın diyorum. Bye bye. Gelsene. <laughs>
Ne yapıyorsun ya? Bitti mi videoların? Ha? Ne yapmışsın onlar öyle ne?
Bitti. Deneyeceğim mi?
Nedir o?
Vereyim mi bak?
Pasta mı bu şey mi ya?
Çubuk tat. Çubuk mu çubuk?
Vallahi <laughs> görüntüsü ve ana böyle yumuşakmış.
Tuzlu çubuk. <laughs>
Görüntüsü ve şeyi güzel görünüyor.
Dene bakalım.
Tester. Tester mısın sen? Gaz.
Kamera mı alıyordun?
Herhalde yani.
Bize haber ver diyorum sana ya.
<laughs>
Kayıttayken bir kendimize çeki düzen verelim bilmem ne ya.
Böyle spontane daha güzel oluyor değil mi?
Aa çok güzel vallahi. Harika. Hem çok hafifmiş.
Ya.
Vallahi çok hafif.
Ben pesto soslu.
Patlıcan mı var içinde? Ha, pesto sos.
Değil mi?
Hastayım.
Hem böyle incecik hem de böyle çıtır çıtır çubuklar.
Vallahi çok hafif olmuş.
Hafif hafif yiyeceksiniz dedim ya. İftardan sonra yiyecekler. Çayın yanında.
Vallahi şahane. Bayıldım. Hem de karnım da açtı ha.
Afiyet olsun.
<laughs> Eline sağlık.
Afiyet olsun.